Kararlı haldeki X on beş element atomunun elektron dizilimindeki en dıştaki orbitalinin baş kuantum sayısı, orbital türü ve toplam elektron sayısı sorulmuş ki X on beşi yazalım. Elektron dizilimi bir S iki, iki S iki, iki P altı on yaptı. üç S iki on iki, üç P üç on beş. Elektron diziliminin son orbital türü üç P orbitali ve üç P üç. Baş kuantum sayısı üç P üç için üç, yani N dediğimiz değer üç. Dolayısıyla üç olmalı. Peki orbital türü P idi zaten. Onda problem yok. Onu da bulduk. Toplam elektron sayısı bu orbitalde toplam üç tane elektron var. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Nötron sayısı yirmi sekiz olan X artı iki iyonu ilgili çeşitli bilgiler verilmiş. Elektron bulunduran orbitallerinin en yüksek baş kuantum sayısı üçtür. Yani X artı iki halindeyken en yüksek baş kuantum sayısı, elektron bulunduran orbitallerinin en yüksek baş kuantum sayısı üç olacak. Yani dört yok. üç de bitecek. Peki açısal momentum kuantum sayısı L'si iki olan, L'si iki diyorsa D orbitali. Orbitallerinde altı elektron var. Demek ki üç D altı var. Peki e, en yüksek baş kuantum sayısı üç olduğuna göre mesela dört S iki üç D altı diyorduk biz ama artık bu dört yokmuş. Çünkü en yüksek baş kuantum sayısı üçtü. Demek ki bu gitmiş. Yani ne yapmış? iki elektron verince gitmiş. Demek ki X'in nötr hali dört S iki üç D altı ile bitiyormuş. Demek ki buraya kadar on sekiz, yirmi, yirmi altı. X'in atom numarası yirmi altıymış. Nötronu da yirmi sekiz. Hatta toplarsam ben bunları kütle numarası da elli dört olacak. E şimdi bakalım. Atom numarası yirmi altıdır ifadesi doğru. Değerlik elektronları S ve D orbitalindedir. Evet, dört S, üç D, hatta biz ona dördüncü periyot, D ile bittiği için B grubu, iki, altı daha sekiz B grubu deriz ki değerlik elektronu da sekizdir. Periyodik sistemin dördüncü periyot sekiz B grubu elementi, bunu söyledik. Bileşiklerinde yalnızca artı iki yükseltgen basamağına sahip olur. O değişken pozitif değerlikler alabilir. Yani dört S bir, dört S iki, üç D altı, üç D altı ya da dört S sıfır, üç D altı, dört S sıfır, üç D beş olabilir ki aslında o demirdir. Artı iki ve artı üç yükseltgen basamaklarına sahip olur. sekiz B grubunun özelliği. Dolayısıyla bu yanlış. Kütle numarası elli dörttür. Biz bunu bulmuştuk zaten. O halde yanlış olanı sorduğu için cevap D olacak.
Sabit basınçlı, ısıca yalıtılmış kapalı bir kapta gerçekleşen. Şimdi basınç sabit olduğuna göre bu ideal pistonlu bir kapta olsa gerek ya da esnek bir balonda, yani iç basınç, basıncı eşit basıncı düşünmeyeceğiz. Peki ısıca yalıtılmış bir kapta gerçekleştiğine göre gerçekleşen ısı değişimi kabın içinde kalacak. Yani egzotermik bir tepkime gerçekleşmişse bulunduğu kabın sıcaklığını arttıracak. Endotermik bir tepkime gerçekleşmişse o bulunduğu ortamdan ısı aldığı için sıcaklığı düşürecek. Bunları biliyorum. Peki bu tepkimede kaç mol gaz reaksiyona giriyor? iki. Kaç çıkıyor? iki. Yani gazın mol sayısı sabit. Peki bu tepkime nasıl bir tepkime? Isı veren, yani egzotermik, demek ki bulunduğu ortamın sıcaklığını arttırır. Sıcaklık arttıkça Sabit basınçlı kapta hacim artmaya başlar. Hareketli piston gibi düşün. Peki gerçekleştiği kabın iç sıcaklığı artar çünkü egzotermik bir tepkime. Bu doğru. Gerçekleştiği kabın hacmi artar çünkü sıcaklık artışıyla hacimsel artış oldu, genleşme. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerin ısı kapsamından küçüktür. Nasıl bir tepkime hocam? H ürün eksi H giren egzotermik olduğu için negatif. Yani bu girenin entalpisinin ürünün entalpisinden büyük olduğunu gösterir. Ürünlerin ısı kapsamı yani entalpisi girenlerin entalpisinden ısı kapsamından küçüktür. Bu doğru. Peki delta H'ı aynı zamanda ileri aktivasyon eksi geri aktivasyon şeklinde hesaplayabiliyordum. Negatif çıkabilmesi için geri aktivasyonun daha büyük olması lazım. Burada ise ileri aktivasyon geri aktivasyondan büyüktür diyor. Yani yanlış verilmiş. Gerçekleştiği kaptaki gaz yoğunluğu azalır. Çünkü gaz, gaz, gaz. Yani gaz reaksiyona girip gaz çıktı, gaz kütlesi değişmedi. Ama hacim ne oldu hocam? Arttı. Gaz kütlesi sabit. Ama hacim arttığı için gaz yoğunluğu azalır. Burada da azalır dediği için ifade doğru. Yanlış verilmiş olan D seçeneği. Sorumuzda bazı tepkimelerin standart koşuldaki entalpi değişimleri bize verilmiş. Buna göre bu bilgilerden yararlanarak aşağıdakilerden hangisi hesaplanamaz diye soruyor. H iki O sıvısının molar oluşma ısısı elementlerinden bir mol H iki O sıvısı oluşacak. Peki bu H iki O'nun ayrışma ısısı. O zaman bu tepkimeyi ters çevirirsem oluşum ısısı olur. Yani H iki artı O iki ok iki H iki O yazarsam delta H da işaret değiştirir. Eksi beş yüz yetmiş kilojül. bir molünü arıyorsam ikiye bölerim. ikiye böldüğüm zaman bu değeri de ikiye bölerim. Yani demek ki sıvının molar oluşum ısısını hesaplayabildik. Peki ikincisinde istediği şey elli iki gram C iki H iki gazının yanmasıyla açığa çıkan ısı. Üçüncü tepkimede C iki H iki gazı yanıyor. Yanması için ne kadar ısı açığa çıktı, yanmasıyla ne kadar ısı açığa çıktığını görüyorum. Peki C iki H ikinin mol ağırlığı yirmi altı. elli iki gramı iki mol. E bu bir molü için iki molü için o zaman bu değeri iki ile çarparım ve açığa çıkan ısıyı hesaplayabilirim. Yani B seçeneği de hesaplanabilir. Üçüncüsüne bakalım. C iki H iki gazının molar ayrışma ısısı. İkinci tepkimede C iki H iki oluşuyor. Bu tepkimeyi ters çevirirsem bir molün ayrışmasını hesaplarım ki eksi iki yüz yirmi beş olur. Yani hesaplayabilirim. Peki şuna dönelim. C O iki gazının molar oluşum ısısı. Buradaki verilenlerde C O ikiyi göremiyorum. Ama üçüncü tepkimede Delta H'ı biliyorum. Üçüncü tepkimenin delta H'ı belli. Peki üçüncü tepkimede C O iki belli değil. Ben ona iki X desem. H iki O belli mi hocam? İlk tepkimeyi ters çevirdiğim zaman oluşum ısısını görüyordum. bir H iki O içinde eksi beş yüz yetmiş bölü iki. Yani değeri biliyorum H iki O için. Peki eksi girenler. Ürünler eksi girenlerde. Girenlerde C iki H ikiye bakıyoruz şimdi. C iki H iki ikinci tepkimede verilmişti. Artı iki yüz yirmi beş. Ve dolayısıyla burada tek bilinmeyen, yani delta H zaten belliydi. Eksi üç bin dokuz yüz olarak üçüncü tepkimede tek bilinmeyen X, yani C O ikinin molar oluşum ısısı buradan hesaplanabilir. Peki sonuncuya bakalım şimdi. H iki O sıvısının molar buharlaşması ne demek hocam o? H iki O sıvıdan H iki O gaz faza geçerken gerçekleşen entalpi değişimi delta H. Şimdi soruda H iki O sıvısı her yerde var. Ama H iki O gazı ile ilgili hiçbir entalpi değeri yok. Bu biliniyor ama bu bilinmediği için aradaki farkı bilme şansım yok. O halde E seçeneği hesaplanamaz. Sorumuzda oda koşullarında sabit basınçlı bir kap. Sabit basınçlı kap ne demek hocam? İdeal piston olabilir, ideal pistonlu kap olabilir, esnek balon olabilir, iç basınç dış basıncı eşit. Oda koşulları ne demek hocam? bir A T M basınç yirmi beş derece demek. Demek ki bizim bu ideal pistonlu bir kabımız olsun. Bu ideal pistonlu kabın içerisinde bulunan gazların toplam basıncı açık hava basıncı olan, yani oda koşullarındaki dış basınç olan bir A T M'ye eşit. Ne var içeride? Eşit kütleli C üç H dört ve neon gazları var. Hocam C üç H dördün mol ağırlığı kırk, neonun mol ağırlığı yirmi. İkisinden de M gram olsun. M gram, M gram. M yerine bir değer versem mol ağırlığı büyük olanı veririm. Mesela kırk gram olsun diyorum. O zaman mesela şurada kırk gram ne bulunsun? C üç H dört bulunsun. Yine kırk gram neon gazı bulunsun eşit kütlede. Peki C üç H dördün mol ağırlığı kırk olduğu için C üç H dört bir moldür. Neonun mol ağırlığı da yirmi olduğu için kırk bölü yirmiden iki moldür. Ben bu kaba dışarıdan gaz kütlesi iki katına çıkana kadar C üç H dört ekliyorum. kırk, kırk, seksen gram vardı. iki katına çıkması için toplam kütlenin seksen gram daha gaz eklemeliyim. seksen gram da C üç H dört eklemişim. C üç H dördün mol ağırlığı kırktı. Dolayısıyla iki mol eklemiş oluyorum. Şimdi bunları yapınca neon gazının kısmi basıncı kaç A T M olur? Bir bakalım şimdi son durumda. Kapta artık bir mol C üç H dört vardı. iki mol daha ekledim. Toplamda üç mol C üç H dört var.
üç mol C üç H dört. Kapta iki mol ise neon gazı var. Toplam beş mol gaz var. Bu beş mol gaz dış basınca eşit basınç yapıyor. Yani bir A T M. Peki bize sorduğu neonun kısmi basıncı, yani iki mol gaz ne kadar yapar? iki mol gaz ne kadar basınç yapar? Kısmi basınç gazların mol sayıları yani mol kesirleriyle doğru orantılıydı. Dolayısıyla iki bölü beş yani sıfır nokta dört A T M basınç yapan neon vardır. Neonun kısmi basıncı sıfır nokta dört, cevap da D seçeneği olur.
Sabit hacimli bir gaz karışımını oluşturan, yani aslında şöyle hacim sabit çelik bir kap düşünelim. İçerisinde X O iki var ve Y iki O gazları var. Bu gaz karışımındaki oksijen atom sayıları eşitmiş. Mesela bunda iki oksijen varken bunda bir oksijen yok. Her ikisinde iki oksijen olmasını istiyorum. O zaman bu n mol olsa bu da iki n mol olmalı. Böylelikle iki n mol oksijen, iki n mol oksijen olsun diye. Çünkü kendisi söylüyor. Oksijen atom sayıları eşit. Ve bu gazların kütleleri birbirine eşitmiş. Yani bunun n molü bunun iki n molüne kütlece eşitmiş. Yani şöyle yapabilirim. N çarpı X artı iki n çarpı oksijen kütlesi iki n çarpı iki Y artı iki n çarpı oksijen eşitmiş kütle olarak. Peki bu gaz karışımındaki X O iki ve Y O iki ile ilgili hangileri yanlıştır diye soruyor bize. En azından şunu halledebilirim. Bunların kütleleri aynı olduğuna göre kütlelerinin aynı olmasını sağlayabilmek için içindeki oksijenler zaten birbirine eşitti. Bunda iki n mol oksijen vardı. Bunda da iki n mol oksijen var. Bunun içerisinde şu tarafa doğru alayım. N mol X var. Bunun içerisinde ise dört n mol Y var. Ve buna rağmen kütleleri aynı. O zaman n mol X'in kütlesi dört n mol Y'nin kütlesine eşit olmalı. Demek ki X'in kütlesi dört gibi bir sayı, yani dört M gibi bir sayı olursa Y'nin mol kütlesi ise M gibi bir sayı olmalı. Yani X'in mol kütlesi Y'nin mol kütlesinin dört katı. Bir bakalım. Şimdi kısmi basınçlar arasındaki ilişki tamamıyla molleriyle ilgili. Molü büyük olanın kısmi basıncı da büyük. Y iki O'nun molü X, X O ikinin molünün iki katı olduğuna göre kısmi basıncı da iki katı. O halde bunun tam tersi olmalıydı. Yani nasıl yazılmalıydı? P Y iki O eşittir iki P X O iki demeliydik. Bu da yanlış. X'in atom kütlesi Y'nin atom kütlesinin dört katıdır. Evet, kesinlikle dört katıdır. Bu doğru. Ortalama kinetik enerjileri birbirine eşittir. Aynı kapta olduklarına göre sıcaklıkları aynı. Ortalama kinetik enerjisi sadece ve sadece sıcaklığa bağlı. Dolayısıyla birbirine eşittir. O halde yanlış verilmiş olan yalnız bir, yani A seçeneği.
beş nokta altı litrelik sabit hacimli bir kapta sıfır derecedeki basıncı iki A T M olan on dört gram X gazının normal koşullardaki yoğunluğu. Şimdi şu anki yoğunluğu değil, bu durumdaki yoğunluğu değil de normal koşullardaki yoğunluk sorulduğu için bir P V N T ile önce bu gazın, e, mol sayısını bulup M A'sına ulaşmaya çalışıyorum. Yani bir P V N T kullanalım.
O zaman basıncımız iki, hacmimiz beş nokta altı, mol sayımızı bilmiyoruz. R yerine yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç kullanıyorum. sıfır derece iki yüz yetmiş üç Kelvin'de. Bunlar gitti. Şurası dört. Demek ki gazımız sıfır nokta beş mol. Peki bu gazın sıfır nokta beş molü on dört gram olduğuna göre bu gazın bir molü ne kadardır desem yirmi sekiz gram per mol. Mol ağırlığını biliyoruz. Peki belirli koşullardaki gazların yoğunluğunu hesaplamak için P M A eşittir D R T kullanabiliriz. Yani Puma'da rahat. Ya da normal koşullardaki bir gazın yoğunluğunu direkt pratik olarak bulmak istiyorum hocam. O zaman M A bölü yirmi iki nokta dörtte yapabilirsin. Hatta böyle yaparsan yirmi sekiz bölü yirmi iki nokta dörtten beş bölü dört yani bir nokta yirmi beş gram bölü litre olarak direkt sonuca ulaşırsın. Ya da burada yerine yazarsın. bir A T M normal koşul şu demekti. bir A T M basınç, sıfır derece sıcaklık. M A'sı yirmi sekizdi. D'sini bilmiyoruz. yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç. sıfır derece iki yüz yetmiş üç Kelvin bunlar götürdü. yirmi sekiz bölü yirmi iki nokta dörtten bir nokta yirmi beşi bulduk. Yani yanıt E seçeneği.
Kritik sıcaklık ve normal kaynama sıcaklığı verilen gazlardan hangileri soğutucu akışkan olarak kullanılabilir denmiş ki bir gazın soğutucu akışkan olarak kullanabilmesi için birinci koşul şu olmalı. Oda koşullarında buhar olmalı. Ne demek hocam oda koşullarında buhar? Yani basınç uygulayınca sıvılaştırabilmeliyim. Ee, bir bakalım şimdi. Biz normal kritik sıcaklıkla normal sıcaklık arasındaki maddenin fiziksel haline buhar diyoruz aslında. Kritik sıcaklık basınç etkisiyle sıvılaştırabildiğim en yüksek sıcaklıktı. Ondan sonra istediğim kadar basınç uygulayayım. Onun üzerindeki sıcaklıklarda sıvılaştıramıyordum. Peki oda koşulları bir A T M yirmi beş santigrat derece. yirmi beş derece birincisi için nereye denk geliyor? yirmi beş derece şu aralıkta. Yani buraya denk geliyor. Yani yirmi beş derece oda koşullarında buhar. O zaman birincisini ben soğutucu akışkan olarak kullanabilirim. İkincisine bakıyorum. yirmi beş derece nereye denk geliyor? Eksi seksenden de büyük. Yani buraya denk geliyor. Yani gaz. İstediğim kadar basınç uygulayayım. E, soğutamıyorum. Daha doğrusu sıvılaştıramıyorum. Bizim amacımız klimalarda, buzdolaplarında dolaştırdığımız soğutucu akışkanları e, genleştirerek ya da onları sıkıştırarak onların sıvılaşmasından ya da yoğuşmasından e, kaynaklanan ısı değişiminden faydalanarak ısınma ve soğutma sistemlerimizi çalıştırmak. Dolayısıyla bu kullanılamaz. yirmi beş derece üçüncüsü için buraya denk geliyor. Dolayısıyla buhar. Buhar olduğu için soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Demek ki cevabımız bir ve üç, yani D seçeneğiymiş. X ve Y katılarının saf sudaki çözünürlük sıcaklık grafikleri bize verilmiş. Hangisi yanlıştır diye soruluyor. Bir inceleyelim. X'in çözünürlüğü endotermiktir. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü arttığı için yani ısı alan çözünme, endotermik çözünme, bu doğru.
Doygun Y çözeltisi ısıtılırsa çökelme başlar. Şimdi Y için mesela sıfır derecedeki değere bakalım, seksen çözebiliyor. on derecedeki değere bakalım, kırk çözebiliyor. Sıcaklığı arttırıyorum, daha da az çözebiliyor. Aradaki fark kadar sürekli çökelme gerçekleşiyor. Demek ki ısıtılırsa çökelme başlar ifadesi doğru. Yani biz şunu bileceğiz. Çözünmesi egzotermik bir katıdır Y. Egzotermik çözünmelerde soğudukça iyi çözünür. Isındıkça, yani sıcaklık arttıkça çözünme azalır. Doygunsa biz onu ısıttıkça çökmeye başlayacak. on derecede hazırlanan doygun X Y çözeltilerinin on dereceyi buluyorum. Kütlece yüzde derişimleri birbirine eşittir. Tabii ki, çünkü çözünürlük değerleri aynı. Peki sıfır derecede kırk sekiz gramlık doygun X çözeltisi, sıfır dereceyi buluyorum. X için bakıyorum. Ne kadar çözünebiliyor hocam? Şunu sileyim. yirmi gram çözünebiliyor. kırk sekiz gram demiş. Biz önce şunu halledelim. E, sıfır derecede X için konuşuyorum. yüz gram su, yirmi gram çözünen yüz yirmi gram doygun çözeltinin yüz gramı su, yirmi gramı çözünmüş X. Eğer kırk sekiz gramlık doygun çözelti olursa burada söylendiği gibi, yani kaç katı? Ee, biz bunu sıfır virgül dört katı olarak görüyoruz. O zaman sıfır virgül dört katı kırk gram su, sıfır virgül dört katı sekiz gram X içeriyor. Elimizdeki bu. Biz bunun sıcaklığını yirmi derece çıkartıyoruz. yirmi derecede yüz çözebilecek. Dolayısıyla eğer ben bu işlemi, yani sıfır dereceden yirmi dereceye gitme işlemini yüz gram su ile yaparsam, yirmiden yüze seksen gram daha X eklersem doygun hale gelebilir. Yok kırk gram suyla ben bu işlemi yaparsam içler dışlardan otuz iki gram X eklemeliyim ki en az doygun olsun. otuz iki gram daha X çözebilir ifadesi doğru. Son seçeneğimize bakalım. yirmi derecede doygun Y çözeltisini. Şurayı temizlemek istiyorum. Değerler karışmasın. yirmi derecede doygun Y. yirmi dereceyi buldum Y için. on gram çözebiliyor. Sıcaklığı on dereceye düşürülürse, on dereceye düşürürsem kırk çözebiliyor. Bir miktar Y dibe çöker. Yani yirmiden ona düşürürsem daha fazla Y çözebilecek hale gelir. Yani dibe çökme şansı yok. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Yani cevap E seçeneği. Deniz seviyesindeki bir miktar saf suda sekiz gram N A O H katısının tamamen çözülmesiyle oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı bize verilmiş. Sonra donma noktası alçalma sabiti her bir molal için bir seksen altı dereceymiş. Bu verilmiş. Yani molal derişimle işlem yapacağım. Önce çözünen maddenin molünü bulalım. Yani N eşittir M bölü M A yapıyorum N A O H için. O da sekiz bölü mol ağırlığı, şuradan hesaplayacak olursam N A O H'ın mol ağırlığı kırk. Dolayısıyla sekiz bölü kırktan bir bölü beş, yani sıfır virgül iki mol. Yalnız sıfır virgül iki mol olan N A O H. İyon derişimi burada kaynamayı donmayı etkileyen şey. Na ve O H yani iki iyonlu. Dolayısıyla sıfır nokta dört mol iyon içeriyor.
Peki molal derişimi hesaplayalım. Molal derişimi eşittir. Çözünenin molü sıfır nokta dört mol iyon bölü kilogram cinsinden çözücünün değeri ki burada çözücümüz su, kilogram su. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. M kilogram su olsun. Peki şimdi yalnız şunu biliyorum. Donmaya başlama sıcaklığı eksi üç yetmiş ikiymiş. Her bir molal bir seksen altı dereceye karşılık geliyor. Ya da tersten bir seksen altı santigrat derecelik düşüş bir molal iyon anlamına gelir. üç nokta yetmiş iki santigrat derecelik düşüş de iki molal iyon anlamına gelir. Demek ki ben molal derişim değerimi biliyorum. Oraya yazabilirim. iki eşittir sıfır nokta dört bölü M su kilogram cinsinden. Buradan M değerini bulabilirim. M eşittir sıfır nokta iki kilogram su olduğunu anladım ki o da iki yüz gram su anlamına gelir. Yani cevabımız B seçeneğidir. üç mol K C L katısının M bir gram saf suda çözünmesiyle birincisi. Yani şuraya yazayım. üç mol K C L çözmüşüm. Diğerinde ise iki mol C N O üç iki çözmüşüm. Peki M iki gram saf suda, yani burada M bir gram saf su kullanmışım. Su. Burada da M iki gram su kullanmışım. Ve kaynama noktaları böyle olmuş. Yani daha doğrusu donma noktaları birisi eksi T bir derecede, normalde sıfırda donacaktı, T bir derecelik düşüş. Diğeri sıfırda donacaktı, T iki derecelik düşüş olmuş. Ve bu T bir ve T iki arasındaki ilişki de bize verilmiş. Aslında iyon derişimi ne kadar fazlaysa bu donma noktası o kadar fazla olacak. Yani diyebilirim ki ikinci grafikteki donma noktası daha küçük bir değer olduğuna göre demek ki iyon derişimi daha fazla. Hatta şunu yorumlayalım direkt şuraya. üç T bir eşittir iki T iki şu anlama geliyor. Yani T bir diyelim ki iki gibi bir değerse veya iki A gibi bir değerse T iki ise üç A gibi bir değer. Hatta eksi iki A eksi üç A da diyebilirsiniz. Yani bu T bir T iki negatif değerler olduğu için, yani donma noktasını ifade etmek için. O halde donma noktasının daha fazla düştüğü T iki değeridir. Şimdi biz e, suları da ne olabilir diye sorduğu için şıkları da kullanmak zorunda kalacağım. Ama en azından iyon derişimleri ne olabilir bunu bulmuş oldum. Yani iyon derişimleri için söylüyorum. İyon derişimlerinin arasındaki ilişki. İyon derişimleri. Bu ikinci çözeltinin iyon derişimi üç ise, üç molal iyon ise ilk çözeltinin, bu ikinci çözelti, birinci çözeltinin iyon derişimi iki molal iyon olmalı. Veya bu üç N molal ise bu iki N molal olmalı. Molal derişimi eşittir çözünenin molü. iki mol C N O üç iki. Yalnız C N O üç iki derken bir tane kalsiyum iyonu, iki tane nitrat iyonu, toplamda üç iyonlu. iki çarpı üçten altı molal iyon.
altı mol iyon bölü onu çözen suya biz M iki demişiz. M iki olsun. Kilogram olarak aldım ben. İstersem grama çevirebilirim. İkincisi için de aynı şeyi yapıyorum. K ve C L toplamda iki iyonlu. üç çarpı ikiden yine altı mol iyon. Ne güzel. Yani buralar aynı olduğuna göre bunları düşünmeyebilirim. O zaman M iki ve M bir. Şimdi bu değerlerin iyon derişimlerinin arasında büyük olan üç N olacaktı. Bu da iki N olacaktı. Yukarıları da atabilirim. Bu üç N gelecekse mesela burası iki gibi bir değer olsa burası da üç gibi bir değer olmalı. Yani ikiye üç ilişki olması lazım kütlelerin arasında. O halde M iki ile M bir kütleler arasındaki ilişki ikiye üç. Yani M iki iki ise M bir üç. Dolayısıyla doğru cevap B. Yani olabilir olan B. Diğerleri bu ikiye üç oranını sağlamıyor. O halde cevap B olacakmış. Sorumuz Raoult yasası ile ilgili, yani sıvı sıvı homojen karışımların buhar basıncı ile ilgili. Kütlece yüzde kırk altılık etil alkol sulu çözeltisinin elli gramının T derecedeki buhar basıncı nedir diyor. Önce elli gram yüzde kırk altısı etil alkol. İşlem yapacak olursak buradan yani ikiye böleceğim. yirmi üç gram etil alkol varmış ki etil alkolün mol kütlesi kırk altı. Yani ben istersem buradan N etili bulabilirim. yirmi üç M bölü M A yapıyorum. Demek ki sıfır nokta beş mol etil alkol olduğunu anladım. Aynı şeyi su için yapabilirim. yirmi üç gram etil alkol olduğuna göre geriye kalan yirmi yedi gramı da saf sudur. O halde su için de mol bulabilirim. yirmi yedi bölü on sekiz yaparsam bir buçuk mol H iki olduğunu görebilirim. Raoult yasasına göre sıvı sıvı homojen karışımlarda karışımın buhar basıncı P karışım, karışımı oluşturan sıvıların buhar basıncı ve mol kesirlerin çarpımlarıyla bulunuyor. Yani P etil alkol çarpı etil alkolün mol kesri X etil artı P su buharı çarpı daha doğrusu burada X su, suyun mol kesri. O halde karışımın buhar basıncını hesaplarken etil alkolün buhar basıncı soruda bize verilmiş yirmi dört. Mol kesrini şöyle buluyorduk. Maddenin molü bölü toplam mol. Etil alkolün molü sıfır virgül beş bölü toplam mol sıfır virgül beş, bir buçuk daha iki mol artı suyun buhar basıncı soruda verilmiş yirmi olarak çarpı suyun molü bir buçuk çarpı bölü toplam mol iki. Buradan işlem yapacak olursam bir bölü dört yani şurası altı getirir. Artı şurası da on, dolayısıyla bir bakalım sadeleştirdik on, on beş getirir. O halde buhar basıncımız yirmi bir milimetre civa olacakmış. Yani cevap E seçeneğidir.